Evet. Yapalım. Hemen. Derhal.
Hoş geldin canımın içi. Birlikte arındırıcı bir yolculuğa çıkacağız.
Çok güzel. Ses harika şu an.
Kendine sessiz ve rahat bir köşe bul ve lütfen otur.
Şu an harika ses.
Vücudunun en rahat ettiği pozisyon neyse öyle otur. Gözlerini kapat ve kendini rahat bırak. Şu anda tamamen buradasın. Andasın. Buraya kendini daha iyi hissetmek için geldin. Gözlerin kapalı, iç dünyanla, duygularınla bağ kurmaya hazırsın. Düşünceler gelip geçiyor. Kaynağa bağlanmaya hazırsın.
Hazırım.
Seni kaynağa bağladım. Bu güçlü enerjiyi her yerinde hissediyorsun şimdi.
Bağladım. Çok fena.
Bugüne kadar birçok şifa yöntemi aradın.
Aradık.
Bir sürü sertifika aldın.
Ne almadım.
Meditasyonlar yaptın.
Yapmadım ama
Çok okudun. Çok şey öğrendin.
da yapmadık.
Birlik enerjisine zeval gelmesin diye hiçbir şeyi eleştirmemeye, sana yarrak gibi davranan herkesi affetmeye çalıştın.
Evet. Doğru. Kesinlikle buna katılıyorum.
Kabule gelmeye çalıştın.
Doğru.
Şimdi tüm inandığın kozmik anlamların koy götüne rahvan gitsin.
Gitsin.
Kazandığın tüm idraki bir kenara bırak.
İdrak kazanmadık.
Ruhani değerlerin de diğer her şey gibi birer saçmalıktan ibaret olduğu bir içsel mekandasın.
Yani yarrak gibi davranan insanlar evet değil. Evet.
Sadesin, boşsun ve buradasın.
Boş mu? Birisi bana boşsun yazarsa ban yer.
Sonsuzlukta her türlü insani fikir sikik bir saçmalıktır.
Doğru.
Kendi fikirlerin dahil tüm fikirleri siktir et.
Niye kendi fikirlerimi...
Şu anda bu boku dinleyerek gevşiyorsun. Özün derinden gelen samimi bir siktir edişle arınıyor.
Aa, çok iyi.
Tüm o hayatına giren kaltaklar, şerefsizler, modunu düşüren göt laleleri uzaklarda kaldı.
Ay lütfen.
Derin bir nefes al. Oh. Rahat olduğuna emin ol.
<laughs> Rahatım.
Birlikte altı defa sayacağız.
Ne sayacağız? Bir dakika.
Nefes al. Siktir et. Nefes al. Siktir et.
Siktir et.
Nefes al. Siktir et.
Siktir et.
Nefes al. Siktir et.
Çok oksijen <laughs> deniyor.
Nefes al. Siktir et. Işıkla dolduğunu hisset.
Hissedebiliyorum.
Nefes alırken bu basit nefesin verdiği doğal huzuru hisset. Nefes al. Evet. Siktiğimin nefesini daha dolu dolu al.
Acilen yapman gereken hiçbir şey yok. Tatmin olmaktan çekinme. Nefesin seni tatmin ettiğini keşfediyorsun şu an. Küfürle gelen barış varlığını şefkatle sarmalıyor.
Abi siktiğimin nefesini daha derin al deyince kusura bakmayın bana bir haller oldu. Hmm.
Aklına yabancı düşünceler geliyorsa, kafan yine de sorunlar hatırlatıyorsa filan, salla amına kodumun primat beynini.
Ya bunlar burada şimdi, bunlar buradayken yapamıyorum ki. Okey.
Endişeler bitti gitti. Hiçbir endişe bizim küfür manastırımızın uğurlu duvarlarından sızıp içeri giremez.
Doğru, giremez.
Andasın.
Tamam, ben de küfredeceğim.
Burada manastırımızdasın.
Rahatlayacağız. Yeter lan. Family friendly bir yere kadar.
An be an iyileşiyorsun.
İyileşiyorum.
An be an rahatlıyorsun.
Rahatım.
Harikasın.
Öyle.
Şimdi ikinci raunda geçebiliriz.
Geçelim.
Aldığın her nefesi verirken eskiden dert ettiğin bir şeyleri onlara küfrederek salalım.
Hı. Salalım.
Buna imkanın varsa sesli olarak yapmanı tavsiye ederim. Nefes al.
İmkanım var.
Kredi kartı borçlarını sikeyim. Derin bir nefes al. Canımı sıkan orospu çocuklarını sikeyim.
Canımız.
Nefes al.
<laughs> O kadar.
Kahve koyduğum bardağın kırık kulbunu sikeyim.
Böyle bir şey yok ya. Öyle sikeyim yine.
Nefes al.
<laughs> Peki olur. Tamam, onu da.
Hayatımdan memnun olmayan organlarımı sikeyim.
Evet ya.
Başkasının derdini de, kendi derdimi de sikeyim.
Ay evet ya. Vallahi sikeyim onu. <laughs> Da çok affedersiniz ama buna çok da özellikle başkasının derdini ya.
Derin
Twitter'a girdim mi yani böyle gerçekten şey için çok zor tutuyorum ha kendimi. Tanıdık tanımadık bir gün herkese öyle bir patlayacağım, gümleyeceğim ki. Bir gümbür gümbür gümbürdeteceğim ki hepiniz diyeceksiniz ki wow, bu böyle bir insan mıymış? Neyse.
bir nefes ve neye uyuz oluyorsan söyle gitsin.
O şey ya.
Derin bir nefes al, nefes ver.
O kadar olmadı.
Nefes al, nefes ver. Süpersin. Her şeye küfredebilirsin. Derin bir nefes al.
İçimizden etsek.
Spiritüelliği de sikeyim, ada çayını da.
Doğru.
Eğitimlerimi de sikeyim, diplomalarımı da. Hiç olmayı da sikeyim, kabulü de sikeyim. Aydınlanmayı da sikeyim, bilimi de sikeyim. Felsefeyi de sikeyim, psikolojiyi de sikeyim. Kişisel gelişimi de sikeyim. Herkesin ve her şeyin sağlık sorunlarını da sikeyim.
<laughs>
Komplo teorilerini de sikeyim.
Evet ya.
Virüsü de sikeyim. Mistik olan, olmayan her şeyi sikeyim.
Oh, şifa olsun.
Oh be. Şifa olsun ya, oldu bu arada.
Öyle de oldu.
Oldu vallahi.
Birlikte harika bir iş başardık.
Ben bunu ayrıyken de yapayım da siz o zaman görün ben nasıl rahatlıyorum.
Şimdi ve burada zenginlik yok, güç yok, mutsuzluk yok, iyi ve kötü yok, acı yok, hayal kırıklığı yok, geçmiş yok, gelecek de yok.
Hı.
Hiçbir şey yok.
Okey.
Sadelik var. Sen varsın. İçinde olduğun an ve nefesin var. Nefes al, nefes ver. Oh!
Oh. Ay, şifa geldi içime.
Aldığın her nefeste tüm ruh emici şerefsizler kuruyup düştü ve yok oldu. Hepsi arkada kaldı.
Abi çok işe yaradı.
Teşekkür etme zamanı. Sessizliği takdir et.
Takdir ediyorum.
Çünkü şimdi hiçbir göt senin huzurla içinde süzüldüğün yuvana ulaşamaz. Her hücren huzur.
Öyle.
Sonun ya da başın yok senin.
Çok iyi geldi bu.
Mekansız ve zamansızsın. Tamamen arındın. Gözlerini yavaş yavaş aç. Arındın.
Va arındım hocam.
Küfürleri saldın ve şimdi tertemiz oldun.
Ben bir de bunu tek yapayım. Bu bende nasıl işe yarar gelecek biliyor musun?
Çok daha iyisin artık.
Nasıl işe yarayacak?
Şimdi yeni varlığınla arı ve dop dolu bir nefes alıp son bir kez hobi olarak siktir çek ve vücudunu ger.
Git. <laughs>
Gerin aynı kediler gibi böyle hmm, bacaklarını ger, kollarını ger, şöyle kollarını yukarıya kaldır, şöyle çıtlat.
Şöyle gel.
Hı, hazırsın. Yeniden başlamaya hazırsın.
Oh, hazırım.
Bu kaydı ihtiyacın olduğunda tekrar tekrar dinleyebilirsin ve
Bu resmen benim hayatımda gördüğüm tek faydalı meditasyon videosu. Tek. Böyle bir şey olamaz. Böyle hayırlı bir hizmet olabilir mi ya? Ben bunu her gün dinleyeyim. Çok sevgili psikoloğumla yollar ayırmak durumunda kalırız, kalırız yani. Yoga mu bu? <laughs>